Selam sevgili dostlar. İnşallah iyisinizdir. Evet, maalesef arkadaşlar haksızca ve bilgisizce bugün maalesef adli makamlarımız bana bir yıl önceki paylaşımımdan yola çıkarak Cumhurbaşkanına hakaret ettiğim iddiası ile bana bilgisizce 11 ay 20 gün hapis cezası verdiler bugün. Tabi sabıkam olmadığı için hükmün açıklanmasını ertelediler. Peki nasıl oldu bu süreç? Nasıl meydana geldi? Aslında ben ifademde neyi kastettim? Adli makamlarımız ve toplum bilinci bu ifademi, durum tespiti yapmış olduğum o ifadeyi nasıl böyle yanlış anlayıp, yanlış değerlendirip ya da yanlı davranarak, taraflı bir şekilde taraf tutarak beni hapis cezasıyla cezalandırmaya karar verdiler. Yapmış olduğum paylaşım günümüzden tam bir yıl önceydi arkadaşlar. Bir yıl önce. Yani 1-12-2022 tarihli. YouTube'da kendi kanalımda yayın paylaş bölümünde paylaştığım bir cümleydi bu. Cümle neydi arkadaşlar? Cümle şuydu. Erdoğan hakkında yayın planlamıştım ama Rahman'a adanmış bu hakikat dolu kanalımda Firavunların piyonu olmuş birinin isminin dahi geçmesi beni çok rahatsız ediyor. Bu yüzden bu yayını iptal ediyorum. Şu kadarını söyleyeyim. Kendisi cahil ve Firavunların maşası olmuş makam düşkünü biridir. Benim ayarımda değildir. Kurmuş olduğum cümlem bu.
Cümlemde farkındaysanız Erdoğan hakkında, kendisinin şahsı hakkında toplum bilincinin anladığı Firavun manasını dile getirmedim. Yani kendisine Firavun dahi demedim. Toplum bilincine inersek, aşağıya düşersek şayet, o kadar alt bilince inersek şayet kendisine Firavun dahi demedim. Nitekim Firavun'un da kötü bir manası yok. Fakat ısrarla sanki Erdoğan'a Firavun demişim gibi ya da Firavun olmakla itham etmişim gibi bir anlayışla beni mahkum etmeye karar verdiler. Şimdi bakın biz burada kaç yıldır arkadaşlar, kaç yıldır Kuran tefsiri yapıyoruz. Bizim Kur'an yapmış olduğumuz Kuran tefsiri eskide olan bakış açısının çok ötesinde evrensel olan içsel anlayışı açtığımız, anlattığımız, bulduğumuz, insanlarla paylaştığımız Kuran tefsirini yapıyoruz. Yıllardır söylüyoruz. Eğer yapmış olduğumuz tefsirde herhangi bir yanlışlık görüyorsanız, herhangi bir mantık hatası görüyorsanız, herhangi bir akılsızlık görüyorsanız, herhangi bir batıl görüyorsanız, hatalı olduğunu düşünüyorsanız gelin karşımızda bize hodri meydan deyin. Bize doğrusunu söyleyin, gerçeğini söyleyin. Eğer bizim anlattıklarımız yalansa şayet. Hiç kimse gelip bizim karşımızda böyle bir şey söylemedi, söyleyemedi. Onlar da biliyor yaptığımız ayetlerin açılımlarının hakikat olduğunu, doğru olduğunu, gerçek olduğunu. Şimdi arkadaşlar bakın bu yazımda, bu paylaşmış olduğum bu yazıda suç var mı? Bir bakalım. Biz yapmış olduğumuz paylaşımlarda devamlı, çoğunluklu olarak Türkiye Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisinden faydalanıyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisinden faydalanarak biz açılım yapıyoruz çoğunlukla. Birçok bilgiye bakıyoruz, kaynağa bakıyoruz ama çoğunlukla kelimelerin sözlük anlamlarını bulmak için Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisinden faydalanıyoruz. Bunu siz de biliyorsunuz. Videolarımız orada mevcut. Devamlı böyle yapıyoruz, böyle çalışıyoruz. Bir kişiye Firavun demek suç olamaz. Yargıtay bunu suç olarak addetmiş. Neye göre suç? Bir kişiye Firavun demek neye göre suç oluyor? Sevgili Cumhuriyet Savcıları, Yargıtay Başsavcıları veya savcıları. Soruyorum size. Bakalım Firavun ne demek?
Firavun ne demek diye sorduğumuzda nereye bakacağız? Birinin sözlüğüne mi bakacağız? Firavun hakkında söylediklerine mi bakacağız? Hayır. Elbette Firavun dediğimiz şey Kur'an terminolojisinin içine giriyor. Firavun kelimesinin geçtiği bir cümle kurulduğunda bunu sizlerin Kur'an terminolojisine göre anlayış vermeniz lazım. Yoksa birilerinin Firavun işte şudur, Firavun kötüdür, Firavun hırslıdır, Firavun işte zulmeder, Firavun zalimdir gibi anlamların arkasına sığınamazsınız. Bu adalet değildir. Bu adalet değil. Firavun dediğimizde bu kelime Kur'an terminolojisine girer. Ya da Antik Mısır'daki anlayışa girer. Haksız mıyım bu konuda? Firavun ne demek? Bakalım Firavun ne demek? Siz nasıl mecazi anlamda değerlendirerek, bakın siz nasıl mecazi anlamda değerlendirerek bana Cumhurbaşkanı hakkında Firavunların piyonu olmuş dediğimde kötü yürekli, acımasız kimselerin piyonu olmuş olarak mı değerlendirdiniz? Nasıl böyle bir hata yaparsınız? Bu mecazi anlamı. Firavun kelimesinin cümle sözcüğünün mecazi anlamı kötü yürekli, acımasız kimse. Nasıl böyle değerlendiriyorsunuz? Nasıl mecazdan yola çıkarak değerlendirme yapıyorsunuz? Ve bana hapis cezası veriyorsunuz? Ne demiştim? Ya Antik Mısır'ın anlayışına göre Firavun'un kelime manasının ne olduğuna göre anlayış geliştireceksiniz. Ya da Kur'an terminolojisine bakarak mecazi anlamdan yola çıkarak siz bana ceza veremezsiniz. Bakın tarih terimi ne diyor Firavun hakkında? Eski Mısır'ın tek buyurganı olan ve bir tanrı gözüyle bakılan hükümdarlarına verilen ortak san. Bir sıfat. Biz devamlı olarak Kur'an terminolojisinden yola çıkarak anlayış geliştirdiğimiz için, hakikat o olduğu için, gerçek o olduğu için biz Firavun kelimesinin anlamını nereden buluyoruz? Elbette Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nden buluyoruz.
Ne demek Firavun? Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'ne göre Firavun ne demek? Firavun kelimesi eski Mısır dilinde büyük ev anlamındaki Pero'dan gelmektedir. Büyük ev demek. Firavun'un anlamı büyük ev demek. Ben bugün mahkemede bunların hepsini açtım, açıkladım hakime, yanındaki savcı beye. Niye anlamak istemiyorsunuz? Nedir yani bu? Neymiş Firavun'un manası? Büyük ev demek. Bunu aklınızda tutun. Büyük ev. Peki kardeşim, <clears throat> büyük ev demekse şayet Firavun, evin Kur'an terminolojisindeki anlamı ne demek? Manası ne demek yani? Ev ne demektir Kur'an'a göre? Ev dört duvar arasında, dört duvar üzerinde, dört duvar, dört duvar olan bir yapı mıdır ev? Allah'ın bahsettiği, Allah'ın indirdiği Kur'an'da evin manası bu mudur? Senin benim oturduğumuz evlerden mi bahsediyordu Allah? Siz bu anlayışa ulaşamadınız diye herkes sizin gibi olmak zorunda mı? Herkes sizin gibi düşünmek zorunda mı? Biz hayatımızı bu işe verdik. Davamız bu dedik. Yıllarımızı bu işe verdik. Kur'an'ın ayetlerinin evrensel, içsel olan anlayışını bulacağız. Sonuna kadar bu işin sonunun arkasında olacağız. Devam edeceğiz. Bulacağız, buluşturacağız, bir şekilde yapacağız. İnsanlara gerçeği, hakikat neyse onu anlatacağız diye biz burada başımızı patlatıyoruz. Yıllardır. Sizden bir çıkarımız yok. Bir beklentimiz yok. Bize görülen reva, bize görülen, nasıl söyleyeyim ona ya? Şimdi nasıl söyleyeyim ben bunu? Bize gösterilen reva bu mudur ya? Gösterdiğiniz reva bu mudur? Allah bunun hesabını sormayacak mı? Allah bunun bedelini size ödetmeyecek mi? Allah bunun hesabını sormayacak mı hepinizden? 6 yıldır evin manasını anlatıyoruz. Evin manası ilkedir diye devamlı söyledik. İlkedir. Ev ilkedir. Allah'ın bir evi yoktur. İbrahim ilkenin unsurlarını yükselttiğinde diye kaç defa bunu açıkladık tefsirimizde. Aktardık. Hiçbiriniz çıkıp karşıma hayır bu değil diyebildiniz mi? Dediniz mi?
Deseydiniz, istişare yapsaydık, tartışsaydık sizinle, aksini ispat etseydiniz, ilminize yetiyorsa, varsa öyle bir ilminiz varsa, beni çürütseydiniz. Toplumun bilgisizliği yüzünden bana bugün toplumsal olarak siz toplumla beraber bana bugün ceza verdiniz. 11 ay 20 gün. Sırf anlamadığınız için, bilmediğiniz için bu. Bilgisiz olduğunuz için. Allah var. Çok şükür. Allah var ki her şeyi kayıt altında. Her şeyi kayıt altında. Evet. Bir diğer unsur. Bir diğer unsur. Kendisi cahil dediğim için. Bakalım cahil ne demek? Bir de ona bakalım. Cahil ne demek? Yani Cumhurbaşkanı makamına oturmuş bir kişiye eğitim ve öğrenim görmemiş kimse diyebilir misiniz? Böyle bir mantık hatası olabilir mi? Belli bir eğitim ve öğrenimden geçmiş olmaz mı bir insan Cumhurbaşkanlık makamına yükselmişse şayet? Öyle bir şey diyebilir misiniz? Bu saçma olur. Bu mantık dışı olur. Değil mi? O halde ikinci seçenek. Yani belli bir konuda yeterli bilgisi olmayan, belli bir konuda, bakın belli bir konuda. Şimdi ben Cumhurbaşkanı'na cahil ifadesini kullandığımda ben ne demek istemiştim aslında? Kur'an'ı anlama noktasında kendisinin yeterli bilgisinin olmadığını kastettim. Cumhurbaşkanı'na biz zır cahil diye bir ifade de kullanmadık ki. Yapmış olduğumuz paylaşımda. Zır cahil demek hiçbir konuda bilgisi yok demektir. Diyebilirsin bunu. Öyle demedim ben. Zır cahil yani hiçbir konuda bilgisi yok anlamında bir şey söylemedim ki. Kendisi cahil yani belli bir konuda yeterli bilgisi olmayan, Kur'an'ı anlama noktasında kendisinin yeterli bilgisi olmadığını ifade etti. Öyle ki örnek verecek olursak Nas ekonomi politikaları biliyorsunuz. NAS'a dayalı uygulamaya soktuğu ekonomi politikalarında Türkiye olarak hepimiz duvara toslamadık mı? Faizleri, Kur'an'da bahsi geçen faizin ne olduğunu anlayamadığı için para mevzusu olduğunu zannederek NAS'a dayalı faiz politikasının sonuçlarına tüm Türkiye şu an katlanıyor. Bunun ceremesini çekmiyor muyuz? Hepimiz bunun ceremesini çekiyoruz. Kanalımızda faizin ne olduğunu açıklamamıza rağmen, ayette alışverişle ilgili değil demesine rağmen sen çıkıp tutuyorsun, diyorsun ki faiz haramdır. Faiz haramdır tamam da senin anladığın faizin parayla alakası yok. Para işleriyle alakası yok. Bu ne demek? Bu senin işte bu sözlük cahil kelimesini sözlük anlamında belirttiği gibi senin Kur'an'ın anlama noktasında senin bilgin yok demek. Bitti. Eğer hakikat, gerçek senin söylemiş olduğun ve yapmış olduğun uygulamalar olmuş olsaydı, gerçek öyle olmuş olsaydı, Yüce Allah'ın, o Allah'ın kastettiği faiz senin yaptığın uygulamalar olsaydı şayet, Türkiye bugün uluhiyete yükselmişti. Türkiye bugün şahlanmıştı. Ama Türkiye bugün dibe çakıldı. Sen bunu yaparak Allah'ın ayetlerini de çelişkiye sokmuş oluyorsun. Böyle anladığın için ve bunu uyguladığın için sen Allah'ın ayetleri hakkında şu anda insanların anlayışlarında çelişki meydana getiriyorsun. Sen daha büyük suç işliyorsun şu anda. Kur'an'ı anlama noktasında bilgisiz olduğun için sen daha büyük suç işliyorsun. Ve senin yaptığın gücü olduğun için, bunu uygulamaya geçirdiğin için ve insanların anlayışında evet Kur'an'da ki bu olay demek ki hakikat değilmiş. Çelişki var bu işte. Bir sorun var bu işte demeye başladılar. Toplum bunu söylemiyor mu içinde? Söylüyor. Şimdi sen mi İslam'a hizmet ediyorsun yoksa ben mi? Hangimiz İslam'a ve Türkiye'ye hizmet ediyor? Sen mi yoksa ben mi?
Diğer bir unsur, makam düşkünü demek. Makam düşkünü demek hakaret mi? Bakalım makam düşkünü ne demek? Makam, mevki düşkünlüğü sinsi bir hastalıktır. Hakaret değilmiş. Hastalıkmış. Daha bana hangi maddelerden ceza verdiğinizi, hangi cümlemden bana ceza verdiğinizi dahi bilmiyorum. Böyle bir evrak da bana vermediniz. O da ayrı bir konu. Nasıl oluyor bu ya? Bu haksızlık değil mi? Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'na söylüyorum bunu. Bu adaletsizlik değil mi? Bu haksızlık değil mi? Bu hukuksuzluk değil mi? Ve bunu Allah'ın şahitliğinde soruyorum. Bu adaletsizlik değil mi? Haksızlık ve hukuksuzluk değil mi yaptığınız? Kanalımızda onlarca video var. Yüzlerce video var kanalımızda. Yüzlerce video var. Bakın yüzlerce Kuran tefsiri üzerine yüzlerce videomuz var. Bir tanesinde bile Firavun için benim Firavun için kötü kimse, ahlaksız kimse dediğimi duydunuz mu? Zalim kimse dediğimi duydunuz mu? Yüzlerce videomun içinde Firavun için bir tane bile kötü, zalim, ahlaksız, şu bu dediğimi duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü söylemedim öyle bir şey. Bu öyle bir şey değil zaten Firavun. Firavun'un hakikatteki gerçek manası, Kur'an terminolojisindeki gerçek manası büyük ilke demektir.
Şimdi ben arkadaşlar bu paylaşmış olduğum cümleyi bizim anlayışımızda Kur'an terminolojisine uygun bir şekilde yeniden çevirip size aktarıyorum. Erdoğan hakkında yayın planlamıştım ama Rahman'a adanmış bu hakikat dolu kanalımda materyalizmin büyük ilkelerinin isteklerini yerine getirmekle görevli olmuş birinin isminin dahi geçmesi beni çok rahatsız ediyor. Bu yüzden bu yayını iptal ediyorum. Şu kadarını söyleyeyim. Kendisi Kur'an'ı anlama noktasında yeterli bilgisi olmayan ve materyalizmin büyük ilkelerinin, isteklerinin yerine getirmekle görev yaptığı makam aşığı birisidir. Benim ayarımda değildir. Evet. Hakikat penceresinden, Kur'an terminolojisinden yola çıkarak çevirmiş olduğum, yapmış olduğum paylaşımın çevrilişi budur. Bana bu yüzden ceza mı veriyorsunuz? Ceza mı verdiniz? Bu cümlemden dolayı. Allah yok mu? Bunun hesabı olmayacak mı? Dua edin de ben bir hafta içerisinde temyize başvurayım. Yoksa bunun ağır yükü hepinizin omuzlarında olacak. Hepinizin, bu kararı verenler, bu kararı vermeye ön ayak olanlar kimlerse, bunların hepsi bu vebali onların üzerinde olacak. Bunun vebali. Bu yaptıklarınızın vebali. Ne yapacak? Ne bekliyordunuz benden? Mahkeme salonunda ne bekliyordunuz? Ethem şimdi geri adım atacak. İşte sarhoştum, bilmiyorum. Ben yapmadım, ben paylaşmadım. Bir çocuk vardı, o yazmış. Birisi gelmiş, bana düşmanlık etmiş. Hatırlamıyorum. Ben sarhoştum. Evet. İlk karakoldaki gözaltına alındığımda, ilk karakoldaki ifademde bir yıl önceki paylaşımımı hatırlamadığımı söylemiştim. Doğru mu, yalan mı bilmiyordum çünkü. Sabahın köründe geldiniz, beni gözaltına aldınız, götürdünüz karakola. Sen böyle böyle bir paylaşım yapmışsın. Sen böyle böyle değil, pardon. Sen Cumhurbaşkanı'na hakaret etmişsin. Nedir sayın komiserim? İçeriğini bilmiyoruz. Hatırlamıyorum dedim. Ne diyeyim? Yapmışım mı diyecektim. Yapmışım mı diyecektim.
Karakoldan sonra adliyeye gittik, İzmir Adliyesi'ne. Orada mahkemeye girdim. Savcıya aynı şekilde ifade verdim. Hatırlamıyorum dedim. O bana savcı yapmış olduğum cümleyi gösterdi, okudu. Hatırlamıyorum dedim. Eve geldim. Baktım var mı? Varmış. Kanalımda hala duruyor cümle. Bu cümle. Sonra bugün mahkemeye çıktım. Hatırladım, evet hatırladım. Söylemişim. Ama kastettiğim bu değildi. Sizin anladığınız gibi değildi. Açık gerçekte hakikat olan neyse bugün anlattığımın aynısını anlattım. Anlatmama rağmen ceza verdiler. Davamdan geri döneceğimi, geri adım atacağımız falan mı zannettiniz yoksa? Beni omurgasız mı gördünüz? Omurgasız olacak mı diye mi test ettiniz beni? Ben omurgasız biri değilim. Ben dava adamıyım. Ben Allah'ın dininin adamıyım. Ve bu dini inşallah tüm insanlığa aktarmaya devam edeceğim. Allah bana ömür verdiği sürece. Ben yılmam, korkmam. Cumhurbaşkanı benim düşmanım değil. Ona ben niye hakaret edeyim? Düşmanım olamaz. Ben niye ona hakaret edeyim? Hakaret gibi ufak şeylerle ben niye uğraşayım? Ben daha büyük düşünüyorum. Ben insanlığın iyiliği için çok büyük şeyler düşünüyorum. Burada pişman olacak, üzülecek, yanacak birileri varsa onlar sizlersiniz, ben değilim. Allah şahidimdir. Kapatmadan şunu söyleyeyim tekrar. Dua edin de ben temyize başvurayım. Temyize başvurmazsam eğer bu suç hepinizin omuzlarında olacak. Yapmış olduğunuz bu haksızlık hepinizin omuzlarında olacak İnşallah. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.